Arkadaşlar, Sahih Buhari ve Müslim'de ittifaklı olan, yani İmam Buhari ve İmam Müslim'in kaynaklarının sahih olduğuna kesin kanaat ettikleri hadis-i şerifler dersimize devam ediyoruz inşallah. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettiğinde Hazreti Ebu Bekir halife yapıldığı ve Arap kavminden kafir olanlar kafirliğe tekrar dönüş yaptığında ordu gönderilmesinde Hazreti Ömer, ya Ebu Bekir, bu insanlara karşı nasıl harp açarsın, kıtal yaparsın? Halbuki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ben insanlarla onlar la ilahe illallah deyinceye kadar harp etmekle emrolundum. Her kim la ilahe illallah şehadet kelimesini söylerse hakkı ile olmak hariç benden malını ve canını korumuş olur. Gizli küfür ve masiyetinin hesabını ise Allah'a aittir diye buyurmuş. La ilahe illallah diyen malını ve canını korumuş olur. Ebu Bekir radıyallahu anh cevaben, vallahi ben namaz ile zekat ar- ar- arasını ayıran kimselere muhakkak harp ilan ederim. Çünkü zekat malı bir harptır. Allah'a yemin ederim ki bunlar Resulullah aleyhissalatu vesselam zamanında vere geldikleri bir dişi oğlağı benden men ederlerse bu men ediş üzerinde onlarla muhakkak harp ederim. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh, vallahi şunu gördüm ki mürtecilerin katli hakkında halifenin bu hükmü Allah'ın Ebu Bekir radıyallahu anh'ın gönlüne yarattığı genişliğin eseridir. Bu sayede onlarla harp etmenin hak olduğunu öğrendim. Bu hadis-i şerifte arkadaşlar, Resulullah aleyhissalatü vesselam'ın vefatından sonra bazı Arap kabileler zekatta halife e, hafiflik yapmak istemişler. Mesela orada işi gevşetmek, kırkta bir değil de mesela atıyorum yüzde bir vermek niyetiyle. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki, Resulullah aleyhissalatü vesselam zamanında verdikleri bir dişi oğlağı bile vermeseler onlara harp açarım.
Şimdi İslam devletinde arkadaşlar devlet vergi toplamaz Müslümandan, zekat toplar. Vergiyi kafirlerden alır. Burada Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh İslam devletinin gereği devlet başkanı da olduğu için aynı zamanda bidatların da önüne geçmek. Daha Peygamber aleyhissalatü vesselam vefat edeli, yeni vefat etmiş, hemen bir şekilde hükmü delme çalışmaları olduğundan dolayı sert bir çıkış yapmış. Bu sert çıkışın neticesinde Hazreti Ömer radıyallahu anh ki en celalli olan halife o olmasına rağmen o bile onun bir kızgınlık haline şaşırmış ve onun üstüne söylüyor. Ama ne diyor? Allah'ın dininden en ufak bir şeye bile taviz vermem. O tavizlerin sonuçları bugünkü, yani verilen tavizler gördüğünüz gibi arkadaşlar İslam'ın yanlış öğretilmesine sebep oluyor. Şu anda bidat ehli veya sapık fırkaların veya işte kendisine profesör bilmem ne kisvesi altında veya hocayım kisvesi altında dini bozacak fetvalar verenlerin durumunu düşünün yani. İslam devleti burada şöyle geçti arkadaşlar. La ilahe illallah deyinceye kadar savaşın. Şu anda bu hadis-i şerif bize aynı zamanda şunu da gösteriyor. Halkı Müslüman olan devlet çok. Ama hakkıyla İslam devleti şu anda yok. Çünkü İslam devleti olduğu zaman devlet eliyle e, kafir memleketlerin hiçbiri nefes bile alamaz. Ya Müslüman olacaklar ya vergi verecekler ya da savaş açılacak. Başka bir seçenek yok. Allah Celle Celaluhu böyle buyuruyor. Bu emir tutulmadıktan sonra ne oldu? Ee, bunun da hikmeti ilahisi ortadadır. Ne zaman ki kafir devletlerin Osmanlı zamanından itibaren alınan vergi kesildi. Bir şekilde o zamanki işte padişahların da aklına girdiler. İşte haraç mı bu? Ne bilmem hak, hukuk, eşitlik adı altında işte onlar da yaşasın. Halbuki ne oldu? Güçlenmelerine sebep oldu. Güçlendikten sonra şu an ne yapıyorlar? Müslümanları kırıyorlar. Hiçbir otoriten bunlar üzerinde yok. Bunun kaynağı nedir? Ekonomi birinci öncelik. Güç yani. Bu hadis-i şerif çok hikmetli bir hadis-i şerif arkadaşlar. İçerisinde bir sürü hikmet barındırıyor. Allah'ın dini, Allah Celle Celaluhu bir şey söylediyse emir üzerine devam edersen Allah'ın izniyle kazanırsın. Eğer etmezsen işte sonuçları döner dolaşır, başımıza bela olur.
Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, bir hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet ediyor. Ben insanlarla onlar la ilahe illallah deyin, deyinceye kadar harp etmekle emrolundum. Her kim bu la ilahe illallah şehadet kelimelerini söylerse hakkı ile olmak hariç benden malını ve canını korumuş olur. Gizli küfrünün ve masiyetinin hesabını Allah'a verir. Buradan bir de şu çıkmasın arkadaşlar. Şu anda mesela adam Müslüman değil. Biz bu adamın malına canına karışabilir miyiz? Hayır. Buradaki anlatılan şey Resulullah Aleyhisselatü Vesselam benden bunun e, böyle yapmam dendiği mesele, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmetin peygamberi, aynı zamanda İslam devletinin de emiridir. Yani buradaki La ilahe illallah diyene kadar savaşma mesele e, devlet başkanı ve İslam devleti için geçerlidir. Yoksa sen la ilahe illallah demiyorsun deyip gidip sokakta tuttuğun adamın malına canına karışamazsın. Burayı iyi anlayalım. Yani ulul emir tamamen Allah için yapılması gereken, devlet eliyle olması gereken bir şey. İbn Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah bana Allah'tan başka hakkıyla ibadet edilecek başka bir ilahın olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet edinceye, namazı kılıp zekatı verinceye kadar insanlarla savaşmamı emretti. Şayet bunları yaparlarsa İslam'ın hakkı müstesna benden mallarını ve kanlarını korumuş olurlar. Onların sırlarının işleri de Allah Celle Celaluhu'na kalmıştır. Evet. Burada arkadaşlar biraz mesela bu internette bazen denk gelirsiniz. İşte Osmanlı'da cariyeler varmış. Bilmem neymiş meselesinde. O konuları anlatırken bu emirleri anlatmadıktan sonra insanların aklında oturmuyor. Sonra Allah muhafaza İslam haksızlık mı yapıyor? Nasıl bir insanın işte yüz tane cariyesi olabilir gibi meselenin sadece e, kadından ibaret olduğu gibi düşünülüyor. İslam devleti diyor ki
Yukarıdaki bacılar var.
İslam devleti diyor ki sen Müslüman ol. Olmadın mı? Vergi ver. Vermedin mi? Savaşırım. Yani sen benimle vergini verirsen senin hiçbir şeyine karışmıyor. Aynı zamanda da İslam devletinin teminatı altındasın. Başka bir ülke olarak konuşuyorum. İslam fıkhının söylediği bu. Sen bu teminatın altına girmedin, Müslüman olmadın, vergi de ödemedin, ben seni tanımıyorum dedin. O zaman Allah'ın emri savaşacak. Savaşırsan da ölen ölür. Kalan erkekler, kadınlar köle olur. E şimdi buradan şuna çıkartıyorlar. Köle olduğu zaman zulüm değil mi? Şimdi aynı şekilde zincirlenmiş bir şekilde savaş esirleri götürülürken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o kafileye bakıyor. Götürülüyor. Ondan sonra diyor ki Ya Rabbi diyor, ne kadar büyüksün. İnsanları zincirlerle zorla çeke çeke cennete götürüyorsun. Benim baktığım, senin baktığın manzara veya şu anda milletin bu konuları yorumlarken işte cariyeymiş, köleymiş, manzara nedir? Zulmetmiş gibi görünüyor değil mi? Zincirlenmiş insanlar gidiyor. Peki o adam eğer esir edilip buraya getirilmese veya İslam beldesine getirilmese o zamanın şartlarında, zaten inat etmişler, Müslüman olmamışlar. Müslümanlığın ne olduğunu bilmeden ölürse ne olacak? Ebedi hayatı, ebedi cehennem olacak. Burada kısa bir işkence, yani görüntü olarak işkence, eziyet diyeyim. İşkence yanlış, işkence etmiyorlardı Müslümanlar da. Eziyet görüyor sözde sen baktığında. Halbuki eziyet değil. Ne oluyor? O erkek kadınlar Müslümanların ailelerine dağıtıyor. Tabii de onun değeri fıkıhta maldır. O artık bir mal, köle olmuş. Ama ne oluyor? Yediğinizden yiyin, giydiğinizden giydirin. Emir var. İslami yaşantıyı öğreniyor. Ve yüzde doksan dokuzdan da belki fazlası azat ediliyor. Çünkü Müslüman oluyorlar ve azat ediliyorlar. Ve özgürlüğüne kavuşuyor. Ebedi ahiretini de kurtarıyor. Hiçbiri köle olarak da kalmıyor. Belli bir süre. Ama inat ederse, Kafirliğinde devam ederse orada aynı şekilde devam etmesi söz konusu oluyor. Yani itibar ebedi hayatadır. Burada o cariye veya köle meselesinde bile Allah Celle Celaluhu onların insanların arasına karışması için bu emri veriyor ve onlar insanların arasına karıştıkları zaman o inatları, o kibirleri köreliyor. Hazreti Hüseyin Efendimizin Allah alem bir kıssası var. Köle Müslüman olmuş ama. Yemek döküyor. Hazreti Hüseyin Efendimiz'e bakıyor. Orada işte birkaç ayet okuyor peş peşe. İşte sinirlendiğinde öfkesini yutanlar. Tamam diyor, yuttum diyor. Ondan sonra işte belki de Hasan Efendimiz Allah alem. İşte diyor işte kin gütmeyenler ayetini okuyor. Köle okuyor ha bunu. Ondan sonra diyor tamam işte diyor ee, zorluk kar- zorluk karşısında ama eziyet görse bile e, mükafatlandıranlar, affedenler tamam diyor, azatsın diyor da ne yapayım diyor. Anlatabildim mi? Hani bu nedir? Zaten onlar Müslüman olmuş. Şimdinin yani çoğu aliminden iyi biliyorlar. Müslüman olup azat oluyorlar. Allah Celle Celaluhu bugün bile bizim başımıza gelen olaylarda hepsinde bir hikmet vardır. Biz anlarız, anlamayız. İtibar ebedi hayatadır. Buraya değildir. Bugünle sınırlı değildir. Buradaki hayat ahiret hayatına göre toplam bir ömür en fazla bir buçuk saattir arkadaşlar. Buranın seksen senesi ahiretin bir saati. Yani yüz yirminin üstünü çok gören olmayacağını hesap ederek diyoruz ki bir buçuk saat hadi olsun. Tabi Allah bilir. Bugünkü bugün de bile ölebiliriz. Ama itibar sonu olduğu için bütün meseleleri bu çerçevede bakmak lazım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın o sözü Allah Celle Celaluhu zincirleyip zorla cennete götürüyor sözü. Bizim her meşakkette aklımıza gelmesi lazım. Arkasından belki daha hayırlı bir şey gelecek. İslam'da adaletsiz bir şey yok. İslam'da mantıksız bir şey de yok. Senin benim mantığımıza oturmayabilir. İşin bütününde o iş mantıklıdır. Ama burada anlayacak ilim bizde yok. Evet.
Muaz İbni Cebel, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ben bir yolculuktaydım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bineğinin terkisine binmiştim. Benimle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem arasında semerin arka ağacından başka bir şey yoktu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana ey Muaz diye seslendi. Bu hadise üç kere tekrar ediyor. Buyur ey Allah'ın Resulü, emrine amadeyim dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulları üzerindeki hakkını bilir misin diye sordu. Ben Allah Resulü en iyi bilendir dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı ona ibadet etmeleri ve hiçbir şeyi ona şirk koşmamalarıdır. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir müddet yoluna devam ediyor. Daha sonrasında da yine <coughs> ey Muaz diye, ey Muaz İbni Cebel diye sesleniyor. Ben de buyur ey Allah Resulü, emrine amadeyim diye geriye cevap verdim. Bunu yaptıkları zaman kulların Allah Celle Celaluhu üzerindeki hakkı nedir? Bilir misin diye sordu. Allah Resulü en iyi bilendir dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kulların Allah'ın üzerindeki hakkı ise kendisine şirk koşmayan kuluna azap etmemesidir. Başka hadis-i şeriflerin, aynı hadis-i şerifin sonundaki rivayetlerde Resulullah aleyhissalatü vesselam e, diyor ki ey Allah'ın Resulü, e, bu Muaz İbni Cebel diyor. Ey Allah'ın Resulü, insanlara buna haber vereyim de bu müjdeli habere sevinsinler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şayet haber verirsen buna güvenirler buyurdu. Muaz radıyallahu anh ölümünden evvel günahı, şey, ilmi gizlemek korkusundan günaha gireceğini düşünerek bu hadis-i şerifi rivayet etti. Yani Allah'a şirk koşmadım, imanım var, bu bana yeter. E, cenneti hak ediyorum e, şeyi taşıyarak ameli bırakırlar. Rahatça günah işlerler ve kurtulacağını düşünürler diye Resulullah aleyhissalatü vesselam bunu söylemeyin demiş. Ama Muaz İbni Cebel e, ilmi gizlemekten sakındığı için bunu söylemiş. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dediğini haber vermiş. İman altmış küsür şubedir. Haya da imandan bir şubedir diye e, rivayet etmiş. Haya, insanların seni ayaplamasından dolayı korkarak kendini düzeltmen veya yaptığın işten utanma meselesi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunun imandan bir şube olduğunu söylüyor. Evet. İmran İbni Hüseyin, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Haya, hayırdan başka bir şey getirmez. Hayalı insan, edepli insan bu edebinin karşılığında hep hayır görür, değil mi? Terbiyesiz insan, insanlara sıkıntı veren, insanları umursamadan zarar veren, utanma duygusu olmayan insanların da başı beladan kurtulmaz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadis-i şerifi de bu konuya değinmiş. Abdullah İbni Amr, Allah ondan razı olsun, bir adamın Nebi sallallahu aleyhi ve selleme şu soruyu sorduğunu bildirdi. İslam'ın hangi hasletleri daha hayırlıdır? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Yemek yedirmen, tanıdık tanımadık herkese selam vermen. İnsanları yedirip içirmek meselesi aynı zamanda ömrü de uzatır arkadaş. Allah Celle Celaluhu Firavun'a bile uzun ömür vermiş. Firavun Rab olduğunu iddia etmesine rağmen. Sırf sebebi de her gün binlerce kişilik sofralar kurduruyormuş. Ve sürekli yemek yediriyormuş. Bu yemek yedirme işi kafir mümin dünyada herkese fayda verir. Ömrü uzatır, e, rızkını bereketlendirir. Verdiğin yemekte gözün yoksa tabi. Gözün varsa da yiyene dert olur, hastalık olur yani. Onun için cimrinin malı hastalıktır. Zen, e, cömertin malı şifadır. Evet. Ebu Musa, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, Müslümanların hangisi üstündür diye sordular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların dilinden ve elinden güvende oldukları kimsedir buyurdu. Bu bir üstünlüktür. Şimdi Müslüman kardeşlerimize baktığımız zaman bugün bir yine muhabbeti oldu. Her türlü Ticaretinde, akraba ilişkinde, para alışında, verişinde, verdiğin sözde, girdiğin çıktığın ortamda ne kadar güvenilirsin? İşte böyle olmadığın zaman Allah muhafaza, hele ki sofi kimliğinin altında insanlar sana güvenemiyorsa çok tehlikeli. Kendine aldığın günahın yanında İslami kisveye de zarar veriyorsun. Sofi kimliğinin altında çalıştığın yer, oturduğun mahalle, e, herkes seni sofi biliyor, alkol içiyorsun. Veya türevleri, veya kumar oynuyorsun. Veya bunlar olmuyor mu sanıyorsunuz? Bunlar var yani. Adam nefsine yenik düşüyor, yapıyor. Para alıyor, milletin parasını vermiyor. Ticarette kendine uygunsuz fetvalar buluyor. Kendince bir şeyler uyduruyor. Adamın parasına çöküyor. Yaptığı işi sağlam yapmıyor. Adam bir iş yaptırıyorsun. Bin bir türlü şey var. İnsan yani. Bu nefis taşıyan insan. Her şey olabiliyor. Eğer üstün mümin kimdir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor. Dilinden ve elinden güvende oldukları Müslümanların kimsedir. Bir de ayrısa sözle işlenen günah, küfür. Bunlar, bunlar da ayrı bir pencere. Dedikodu, gıybet kısımları. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu özellikler kimde bulunuyorsa imanın gerçek tadını alacak insanları beyan etmiş. Enes radıyallahu anh rivayetiyle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kimde şu üç haslet varsa imanın tadını almış olur. Allah ve Resulü kendisine başkalarından, dünyadaki her şeyden daha sevgiliyse bu imanın tadını almış olur. Yani her şey bir kenara. Allah ve Resulü'nün sevgisi her şeyden önce gelirse. Basit gibi geliyor değil mi? Büyük bir tasavvufi iştir yani. Bunu yapabilmek için seyri sülük bitirmek lazım manasıyla. Asıl imanın tadını almak için. Öyle yalandan ben Allah'ı ve Resulünü Allah'ı ve Resulünü sevmiyorum demek caiz değil zaten. Dinden çıkarsın. Ama gerçekten hakkıyla sevmek meselesi e, tarikatta, tasavvufta seyri sülüğünü bitirebilirsen. Öbür türlüsü çok riya karışır. İkincisi, sevdiğini Allah için sevmek. Allah'ın rızası için, Allah için sevmek.
Üçüncüsü ise imanın varsa küfre dönmekten, yani Müslümanlığının elinden gitmesinden, harama sakınma, haramdan sakınma, haram işlere girmekten, sanki ateş yanıyor, o ateşe girmeye ne kadar korkarsan o derece korku taşıyor olmak. Bu üç hasletler sende varsa o zaman hakkıyla imanın tadını alırsın. Evet. Enes radıyallahu anh'tan rivayetle Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki sizden hiçbiriniz ben kendisine babasından, evladından ve bütün insanlardan daha sevgili gelmedikçe kamil iman etmiş olmaz. Kaç kişi girebilir bu, <coughs> bu zümreye? Enes radıyallahu anh'tan rivayetle yine Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Sizden hiçbiriniz kendisi için istediğini kardeşi için istemedikçe kamil iman etmiş olmaz. İstiyor muyuz? Bak bu öbüründen de zor ha. Niye biliyor musunuz mu? Bu millet yabancı zengin olsun der. Dostum, arkadaşım, kardeşim zengin olsun demez. Abim, kardeşim olsun demez. Komşum olsun demez. Çünkü beni ezecek psikolojik olarak. Değil mi? Herkeste bir kıskançlık meselesi var. En yakınındaki dilden vatandaş diyor ki dilden ya iyi olursun inşallah falan, içten içe sürünsün istiyor yani bütün akrabası. Herkes ona muhtaç olsun. Böyle bir durum var yani. Çünkü araba alıyor, havasını gidip eşine dostuna atıyor. Para kazanıyor, havasını gidip eşine dostuna atıyor. Yabancıyı ilgilendirmez ki senin araban, değil mi? Böyle bir şey var. İşte imanın tadına böyle bir zarar veriyor arkadaşlar. Ebu Hureyre radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini bildirdi. Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayır söylesin veya sussun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine de ikram etsin. Bizim milletimiz biraz misafirperverdir acaba. Komşuya ikram pek kalmadı da şimdi eskisi gibi. Ama Gelen misafirine ne varsa önüne çıkartır. Oradan yana bir sıkıntı yok. Ama ya hayır söylesin ya sussun meselesi. Yani işte mala yani boş konuşma bizde çok yani. Ebu Surayh el-Adevi, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna ikramda bulunsun. Hadisin başka bir senedi. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine bir gün ve bir gece ikramda bulunsun. Misafirlik üç gündür. Üç günden sonrası ise ev sahibi için sadakadır. Allah'a ve ahiret gününe iman edenler ya hayır söylesin ya da sussun. Misafirliğin en fazlası üç gün diyor. Üç günden sonra misafir edersen senin için bir sadaka. Evet. Kalanlar haftaya kalsın inşallah. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Helal olsun.
El Fatiha tema salavat.
Allah'ım.